Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'dan Ebrulii Aksesuar sahibi, bu butiğin sahibi, bijuteri değil mi? Bijuterinin sahibi Ebru Hanım'la beraberim.
Evet.
Ebru Hanım iki bin yirminin başında benim Bursa'da iki günlük eğitimime katılmış. Ondan sonra online eğitimlerime de, e, devam etmiş. O zaman neredeyse sıfırdan aslında bayağı bir yol kat etmiş ve bugün de bir danışmanlık çalışması yaptık. Onu tamamladık. Ben şimdi Ebru Hanım'a hemen sormak istiyorum. Zamanda katıldınız, işte bu iki günlük eğitim nasıldı? Online eğitimler nasıl, sonra olaya bakış açınız değişti, neler yaptınız ve işte bu danışmanlık nasıl geçti? Böyle bir sizin dijital yolculuğunuzun bir düşüncelerinizi alalım bu eğitimlerle beraber.
Yani öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, eğer böyle bir ticaret, e-ticaret girişiminde bulunmak istiyorsanız gereksiz bilgilerle asla aklınızı doldurmayın. İlk olarak iki günlük eğitime muhakkak gelin. E, çünkü o iki günlük eğitimden sonra aklınızdaki tüm soru işaretleri tamamen kalkıyor ve kendinize çok güzel bir strateji, hedef odaklı olarak çalışıyorsunuz. Hedef belirliyorsunuz. Ne yapacağınızı çok net biliyorsunuz ve inanılmaz akıcı bir dil. Olgu Hocam, yani bu konuyla alakalı söyleyebileceğim en net şey, herkesin anlayabileceği dilden konuşuyor gerçekten. Ee, o yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu eğitime katılın. Eğitimden sonra zaten e, danışmanlık direkt nokta atışı hap niteliğinde bilgiler. Zaten bu bizim başlığımız. E, ben inanılmaz memnunum. Kendisiyle tanıştığım için de gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok fazla faydasını gördüm. on dört senelik bu iş sektöründeyim. Web sayfam henüz iki yıllık, e, ama şimdiden çok daha hayalini kurduğum yerlere gelmeye başladım ve çok daha eminim ki daha güzel şeyler olacak. Çünkü inanılmaz stratejiler oluşturduk. Yani şu anda, e, aklım çok fazla <laughs> böyle bilgiyle dolu ve daha fazla çalışma isteği, e, oluşuyor. Çok güzel stratejiler oluşuyor. Yani bir sürü yollar çiziyor size Olgu Hoca. Hiç düşünmeyin arkadaşlar. Benden size kesinlikle tavsiye.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Bir de yani iki günlük eğitimler tabii pandemiden dolayı düştü. Online eğitimlerde bu iki günlük eğitimdeki bilgiler zaten şu an online eğitimlerimde mevcut. Ee, tabii ki bu bilgilerin üzerine danışmanlıkta daha nokta atışı size özel e, stratejiler de geliştirdik.
Kesinlikle.
E, umarım hepsi çok faydalı olacaktır. E, başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür.